Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Arda. Arkadaşlar bugün parkur haritalarının yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar tabii ki de bu seferlik böyle bir şey yapmaya yaptım. Doğal Minecraft'ta şu an. Hadi arkadaşlar bakalım. Yalnız bu 16 nokta arkadaşlar. Normalde biz 15'te oynuyoruz. Ama 16 işte. Neyse arkadaşlar, daha gerçekçi oluyor. Ben de o yüzden yaptım ve parkurumuza başlayalım. İlk başlar herhalde kolay mı oluyor? Bu ne lan? Niye böyle kolay? Allah. Oo, ana. Lan nasıl düştüm oradan? Niye öyle oldu? Niye öyle oldu ya? Neyse bir daha yapalım. Ne yapalım yani artık. Bu arada arkadaşlar şu ayarlardan yapalım. Niye acıkıyoruz biz? Başta barışçı. Heh, şimdi canlar. Acıkırsak falan ölürüz ki. Yiyecek bir şey de vermemiş oyun. Yani biz öldürüp yapamayız yani. Fırında pişireceğiz mi? Oo, uğraşamam ben. Öyle parkur mu var? Evet. Bu arada arkadaşlar şurayı göstereyim, unuttum. Ne diyor oraya? Ne diyor? Mark Bay abi. You finished. Burada bitiyor herhalde. Yani ki oradan buraya gelemez. Bilmiyorum artık. Bilmiyorum. Neyse hadi bakalım. Hoba. Hop derdi. Allah. Lan düşeceğim sandım. Aa. No no. Lan nasıl ölüyorsun? Ya ağzını. Neyse yazalım hemen şuraya ya. Kill. Al işte. Biliyordum. Bir dakika arkadaşlar. Tamam da niye olmadı ki? Neyse boş ver. Arkadaşlar bu seferlik de oyunu gerçekçi yapayım dedim. Yani böyle oynayayım bir kere de dedim. Çünkü hep normaliyle oynamayayım. Bu da sürpriz olsun böyle dedim. Hop hop. Hop. Ananın. Ya abi yanıyordum diye öldüm ki. Neyse suya gireceğiz artık.
Çıkalım çıkalım buradan, kaçın. Dur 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 dur. Arkadaşlar şu anda güzel gidiyoruz herhalde. Abi ben şuraya geçemedim ya. Yahu. He. He he he. Korkuyorum. Öleceğim diye. Ya hadi be. Ama dur lan, burada zor. Ha. Ama. Ya zorla küfür isteme oyun. Bak oyun. Küfür istemiyorsun değil mi? Rezil parkur adı üstünde yani. Rezil parkur. Arkadaşlar okul zamanı 3'ü çok istiyorsunuz. Çekeceğiz, merak etmeyin. 3 ve 4'ü istiyorsunuz. Onları çekeceğiz tabii ki de. Bu aralar biraz parkur geliyor. Çünkü yeni videolar atmak istiyorum. Hep okul zamanı okul zamanı olmaz yani. Okul zamanı hep çekemeyiz arkadaşlar yani. Biraz şöyle parkur, Hunger Games, Bed Wars. Bed Wars'da oynayacağız arkadaşlar. Onu merak etmeyin tabi, Bed Wars gelecek. Bu da tabii ki de şey olacak yani. Furkan Muhammed olmayabilir. Belki de şey olabilir arkadaşlar. Hasan yok. Lan kimdi o? Ha, bir tane biri Kat ben de oynayayım mı demek, oynayayım mı diyordu. Belki onunla gelebilir ama Furkan'la da gelebilir arkadaşlar. Ya da Muhammed'le üçümüz olabilir. Ben bu parkuru da bitiremedim. Niye böyle oldu ki? Bitireceğim lan. İnat değil mi? Bitireceğim. İnat değil mi? Bitireceğim. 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 İnat değil mi? Bitireceğim. Bitireceğim. İnat değil mi? Lan inat değil mi lan? Bitireceğim lan. Allah Samet. Oğlum bak beni gıcık ediyorsun. Gıcık. Bak çocuk. Gıcık ediyorum beni. Gıcık etme beni. Sinir oldum abi şuna. Şuna sinir oldum. Sinir oldum. Uyuz oldum. Şimdi aya çıkıyoruz. Çıkamadık. Al bakalım. Al sana baba. Al baba. Al baba. Al baba. Al baba, bunu mu istiyordun? Hey lanet olası baba. Bunu mu istiyordun? Ağzını birbirine yapıştırayım ne? Arkadaşlar ben oraya gidip geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Geçtim. Biraz zor oldu.
Ama buradan başlamamız gerekiyor. Da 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 da. Dari dari day. Ama arkadaşlar ben mecburum. Niye çıkamadı ki bu ya? Çok uzun sürüyor. Şu sulara gıcık oluyor. Allah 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 Allah. Tepki kolik. Bu arada arkadaşlar kanal resmimiz değişti, haberiniz vardır zaten. Ananın. Na na na. Na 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 na. Normal Survivor da gelebilir. Ya tek olacağım arkadaşlar ya da arkadaşlarımla gelecek. Sevenler ayrılır mı söyle. Bu arada arkadaşlar oyun resmimi bir de ne biliyor musunuz? Kanal ismimi değiştirmek istiyorum. Adı şey olabilir arkadaşlar. Neydi lan onun adı? Heh, Arda oyun oynuyor olabilir arkadaşlar. Ya da kalsın ya, boşver. Ekran resmini de daha değiştirmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü ekran resmini değiştirmiştim zaten. Deadpool Ken Minecraft Steve yaptım. Daha çok beğendiğinizi düşünüyorum. Ve 12 aboneye ulaştık. Çok mutluyum. Daha da devamının gelmesini istiyorum arkadaşlar. Böyle yardırın abonelere. Çok mutlu oluyorum öyle olunca. Ve daha çok video çekesim geliyor. İnatlanıyorum. Ananı. Özür dilerim arkadaşlar. Çok özür dilerim arkadaşlar. Yanlışlıkla kırdım ya. Bir de aşağı düştüm. Üf ya o bir tane nereden ya? Oo. Gıcık. Gıcık. Hiç ayrılmayacak. Hadi. Hadi sene çocuk. Bekletme beni. Çıkmışız. Dın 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 dın. Muak muak muak.
Üzgünüm Georgie. Arkadaşlar bu arada Türkçe oyun. Yani fena şeyler ekledim. Oyun Türkçe o derece. Türkçe yapmak istedi canım. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Ana. Taktik bro. Abi ama taktik bro. Bu ne lan? Bu nasıl olacak arkadaşlar? Bu arada ben hiç böyle bir şey görmemiştim ki. Şuradan başlıyoruz. Yanlış yere çıkıyor mu? Yok doğru. Ana ben oraya geçmedim ki. Öf, arkadaşlar birazdan videoyu bitireceğime göre hemencik yapmam lazım parkuru. 11 dakikaya kadar dayanır. 11 dakika oluyor zaten. Abi. Aha. Herhalde finish. Finishse ağzını kırayım. Ya abi. Zorunluk. Allah. Hı. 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 Finish mi? Jump. Jump. Hopa. Yeah. Evet arkadaşlar, bir parkur haritasından sonuna geldik. Bu arada 3. bölüm şimdi hatırladım. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldim. Eğer beğenirseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.